Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle daha önce de konuştuğumuz ve sizlere söz verdiğim gibi sizlerden gelen şirketlerin bir teknik analizini yapacağım. Öncelikle katılla bana destek olan dostlarımı öncelik verdim. Sonrasında diğer tüm dostlarımın da bana yazdığı, yorumlamamı istediği, bakmamı istediği e, hisselere beraberce bakacağız. Bu videoda e, önce katılla istenilenler olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla hisse gelmiş yine. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, abone değilseniz abone olmanızı da rica ederim ve teşekkür ederim. Bu şirketler büyük ihtimalle bir kısmınızın zaten elinde olan şirketler ve merak ettiğiniz şirketler. Sadece katıla bana destek olan dostlarım önce sorduğu için onlarınkini öne almak istedim. Umuyorum doğru karşılarsınız bunu. Eğer hazırsanız şirketlerimize bakmaya başlayalım. Bunlardan bir tanesi SASA. Evet, SASA uzun zamandır bizi üzen şirketlerden biri ve e, bir yükseliş kanalı da göremiyoruz. Gördüğünüz gibi. Haftalık grafikte bakıyorum şu anda. Burada yine bir düşüş kanalındayız. Şöyle bir de Fibo düzeltmemizi açacak olursam gördüğünüz gibi aslında bu yükselişin düzeltmesini sıfır yedi yüz seksen altı yani otuz dört seksen sekizlere gelip oradan bir tepki vermeye çalışmış ama tepkisi sınırlı kalmış. Şimdi burada düşüş kanalının içine tekrar mı girecek? Yoksa buradan bir yükseliş trendine mi geçecek? Burada bir karar verme noktasında diyebilirim. SASA için her şey biraz daha güzel gitmeye de başlıyor. Şu an e, açıkçası e, yani ben e, bu şirkete yani elimde yoksa almaya cesaret edemezdim. Öyle söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi tabii ki değildir. E, şu anda gördüğüm kadarıyla da bir yataya bağlamış bir SASA var. Yani burada haber akışları, açıklamalar falan önemli olacaktır diye düşünüyorum. İlk şirketimize böyle başlayalım dedim. Sonra Zoren sorulmuş. Zoren'e bakalım isterseniz. Şimdi Zoren'de yükselen e, kanalımız var biliyorsunuz. Son e, haftalarda da enerji hisseleri böyle birazcık hareketlenmeye başladı. Çok da olmasa da. Şimdi Zoren'de baktığımızda bir düzeltmesini nasıl yaptı diye bakalım şöyle bakın. Şu yükselişin düzeltmesini zaten sıfır altı yüz on sekizlere gelip yapmış gibi görünüyor. Yani orta banttan tepki vermiş gibi gözüküyor. Buradan eğer bir yükselişe geçecek olursa, yani bir yüksel, yükselme potansiyeli olursa dersek, gördüğünüz gibi burada beş seksen altıları ilk hedef alır, altı otuzlar, altı altmış beşler, yediler diye devam ediyoruz. İlk geleceği noktalar bu olur. Burada yani orta banttan dönüş vermiş gibi duruyor. Yani şunun bir benzerini yapması olası. Hatta R S I'ına da bakalım. Gördüğünüz gibi burada da bir orta bölgeden yükselmek isteyen bir R S I var. Şişmiş falan değil yani buralardaki gibi. Bunun dışında isterseniz bir sonraki şirketle devam edelim. Şekerbank sorulmuştu.
Şimdi Şekerbank. E, Şekerbank'ta çok geniş alanda bir yükselen trendimiz var. Bankalar çünkü öyle gitti mi gidiyorlar, düştü mü düşüyorlar. <laughs> Yani hiç ortası olmuyor maalesef. Gördüğünüz gibi burada da bir düzeltme yaptığını, şu yükselişin düzeltmesini yaptığını e, düşünecek olursak düzeltme bu da sıfır altı yüz on sekizlerde kesmiş, hatta orta banda gelmiş, altına sarkmış ve düzeltme vermiş. Şimdi buradan sonra ne, ne yapacağı önemli aslında. Gördüğünüz gibi bir e, yükselen trend kanalı çizersek şu bölgede şu an oyalanıyor gibi gözüküyor. Eğer buranın üzerine çıkabilirse, yani şu orta bandının üzerine çıkabilirse dört yetmiş altılar, beş otuz birler, beş seksen yedileri görmesi çok olası. Sonrası için bir şey diyemiyorum ama kanalın bakın iki kere tepesini, iki kere dibini görmüş. Haftalıkta bakıyoruz, unutmayın. Burada böyle bir yükselişin olması da olası oluyor olabilir diye söyleyeyim. İsterseniz bir diğer benden istenen şirket Gold. Buna bakalım. Şimdi bu benim çok incelediğim bir şirket değil bu arada. Yine de e, teknik anlamda nasıl bizi e, etkiler, neler olur ona bakıyorum şu an sizlerle birlikte. Bunda yine bir yükselen kanalı var ve kanalın dibini sıyırmış. Burada da bir kere gelmiş, bir kere daha gelmiş. Şimdi yükselmeye çalışıyor gibi duruyor. Burada görünüme baktığımızda da burada da ilk geleceği fiyatlar beş yüz on dört buçuk, beş yüz yetmiş sekiz, altı yüz otuz ve altı yüz seksen ikiler gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi burada da eğer o bölgelere gelirse yine aynı şekilde R S I'de şişmiş bölgeye gelmiş olacak. Yine biraz bizi e, tehlikeli bölgeye getirmiş gibi olacaktır diyebilirim. Dediğim gibi çok takip ettiğim bir şirket olmadığı için, benim takas analizlerimde de çok çıkmadığı için. Şimdi biz genelde takası el değiştirenler ya da toplananlar, işte dağıtılanlar gibi böyle hisselere baktığımız için bu en azından e, yakın vadede benim e, radarıma girmiş bir hisse olmadı. Ama neden olmasın? Bunda daha detaylı bir şekilde bakabiliriz. Fena da gözükmüyor diyebilirim şu an. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. İsterseniz bir de şimdi bu Onur muydu? O N R Y T. Evet. Onur Teknoloji. Şimdi Onur Teknoloji gelmiş. Onur Teknoloji e, açtım. Baktım yeni bir halka arz ve burada e, çok fazla bir analiz yapmak mümkün değil. Sadece size tahtacının maliyetini söyleyebilirim ya da şirketi e, en başta halka açan elli dokuz seksen beşlerde, yani bu seviyelerde.
Üzerine biraz da takasına bakmaya çalıştım bu şirketin ama burada da dediğim gibi bakın diğer bölümde yüzde kırk yedi var. Hani çok güzel dağıtmışlar. Yine aralarında dağıttılarsa ben zannetmiyorum ki yüzde kırk yedisi halkta olsun. Değildir. Çok güzel kurumlar arasında dağıtılmış. Belki götürülmek için dağıtılmış. Genellikle bunun için dağıtıyorlar aralarında ama böyle bir görünüm var. Yine de insanları silkelemeden belki de götürmek istemeyecekler. Şimdi dediğim gibi burada çok fazla bir, e, inceleme yapamıyorsunuz ama şöyle bir dört saatliğe geldiğimde ufak bir şey göstereceğim size. dört saatlikte bakın gördüğünüz gibi çok yeni bir halka arz ya. E, bir kendince bir trend oluşturmaya çalışmış. Bu orta banttan yükselmiş. Yani şu bölgeleri kırarsa, yani doksan iki otuzların üzerine atabilirse kendini, orada herhalde götürmeye başlarlar. Artık insanlar da üç tür hisseyi almaya başlar. Artık nerede kitlerler bilmiyorum. Ama şu anki görünümü böyle. Ben açıkçası, e, yine böyle bir şirkete girer miydim? Çok emin değilim. Biliyorsunuz halka arz endeksi de son dönemde çok iyi de gitmiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi son olarak son bir şirkete daha bakacağım. Fener'e. Fener'de istenmişti çünkü. Şimdi Fener'e bakalım. Fener'de de Mourinho'nun gelişinden sonra tabii bir tap yaptı. Gerçi Mourinho'ya ödenecek paraları düşününce tap yapması çok mantıklı da değil ama neyse, hadi bunu da, e, arka plana atalım. Sonuçta çok iyi bir teknik direktör geldi. Türkiye için de çok önemli. O yüzden ben bu, e, transferi başarıyla karşılıyorum. Tebrik ediyorum tekrardan. Şimdi gördüğünüz gibi Fener'in de böyle bir kanalı var. E, bu kanalı çok Solmaz Hanım çok, e, riayet ediyor mu etmiyor mu emin olamıyoruz diyorsunuz ama kanal kesinlikle böyle olması lazım. Burada birçok defa dokunmuş, orta bantları dokunmuş, orta bantlarda sarkmalar yapmış ve orta bölgelerde, e, hareket etmiş gözüküyor. Şimdi gördüğünüz gibi, e, üst banda dokunmuşuz. Ve burada R S I'ye baktığınızda R S I'da da şişmişiz. Bakın nasıl R S I'da burada şiştiğimizde bir geri çekilmeler yaşıyoruz. Şimdi burada da bir geri çekilme olması biraz olası olarak görüyorum ben. Ee, tabii yani sizin takdiriniz, yine nasıl düşünürseniz alıp satma konusunda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben sizlerle şu anki durumu paylaşmak istedim. Bugünkü videolarım bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrar çok teşekkür ederim ve güzel bir gün olmasını dilerim.